Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. on beşinci günün birinci dersinin birinci videosundayız. Büyük bir başlık atmanı rica ediyorum. Kimyasal tepkimeler. Bu derste kimyasal tepkime nedir? Tepkime nasıl yazılır? Ve tepkime nasıl denkleştirilir? Bundan bahsedeceğim. Ve burada öğrendiğim bilgileri bundan sonraki ünitelerde çok fazla kullanacaksın. A Y T'de zaten sürekli kullanacağım bilgiler var burada. Tamam mı? Neymiş hocam onlar? Geçelim o zaman derse. Neymiş onlara? Tek tek bakalım. Şimdi kimyasal tepkimeler diye başlık attın ya. Hatırlarsan üçüncü ünitede kimyasal değişimden bahsetmiştim. Neydi o? Kimyasal değişim bir maddenin iç yapısını değiştiren değişimlerdi. Örneğin demirin paslanması, meyvelerin çürümesi, yaprakların sararması kimyasal değişime örnekti. İşte kimyasal tepkime de bir veya birkaç saf maddenin belirli koşullarda kimyasal değişime uğraması sonucunda başka madde veya maddelere dönüşmesidir. Tamam mı? Hocam o zaman kimyasal değişimle kimyasal tepkime benzer şeyler mi? Evet, öyle de denebilir. Benzer şeyler. Ama e, kimyasal değişim işte demirin paslanması deyip bırakıyoruz. Kimyasal tepkimede ise o tepkimeyi yazmamız ve göstermemiz lazım. Peki nasıl yazacağız? Şöyle yazacaksın. Şimdi tepkimeye giren maddeler olacak. Yani bu değişime uğrayan maddeler olacak. Önce değişime uğrayan maddeleri yazacaksın, tamam mı? Buna biz tepkimeye girenler diyeceğiz. Girenler. Girenler yerine reaktif adını da kullanabilirsin. Reaktif de girenler demek. Veya harcananlar, harcanacaklar bunlar, tamam mı? Sonra burada bir olay gerçekleşiyor. Olay sonucunda dönüşecek. Tamam mı? Dönüşmeyi ise bir ok ile göstereceğiz. Neye dönüştü? Ürüne dönüştü. Şuraya da ürünler diyeceğiz. Bir girenler var, bir de ürünler var. Bunu bir okla bağladığımızda işte kimyasal tepkimen olmuş oluyor. Tamam mı? Burada tepkimeye giren maddelerin fiziksel halleri hemen maddenin önüne parantez içerisinde yazılır. Şöyle büyüteyim de daha iyi gör. Bak M G'nin önünde ne yazıyor? Katı yazıyor. Bu aslında M G'nin fiziksel halidir. Tamam mı? İşte bu da H C L'nin fiziksel hali. Suda, yani çözelti halindeymiş. Bazen suda yerine aqua'nın A Q'su da kullanır. A Q diyorsun ya. A Q kafalı, yani su kafalı, sulu kafalı. Tamam mı? Buradan geliyor diyormuşum. Bak şimdi buraya. Tepkimenin yürümesi için gerekli olan sıcaklık, basınç ve katalizör de yine şu okun üzerine yazılabilir. Yani şuraya elli santigrat derece yazdığında bu tepkime elli santigrat derecede gerçekleşiyor gibi algılayacaksın. Okey.
Kimyasal tepkimelerde değişen ve değişmeyen ürünler vardı. Hani kimyasal değişim dedik ya, kimyasal değişim neleri değiştirebiliyor veya neleri değiştirmiyor. Bunlar karşına öncüllü soru olarak çıkar. Buraya ekstra not alabilirsin. Ya da şöyle çirkinden bir yıldız koyabilirsin. Kimyasal tepkimelerde atomun hacmi ya, ya da çapı değişebilir elektron alışverişiyle. Elektronların sayıları ve dizilişleri değişebilir. Potansiyel enerji değişebilir. Mol sayısı, molekül sayısı, hacim bunlar değişebilir. Maddenin fiziksel ve kimyasal özellikleri değişebilir diyoruz, tamam mı? Ancak kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve cinsi, toplam tanecik sayısı yani proton, nötron, elektron, toplam elektron e, sayısı. Atomların elektron değişebilir ama toplam elektron sayısı yani sol taraftaki toplam elektron sayısıyla sağ taraftaki toplam elektron sayısı değişmez. Toplam kütle değişmez. Toplam elektriksel yük değişmez. Bak atomun yükü değişebilir veya iyonun yükü değişebilir ama toplam yük değişmez. İşte potansiyel enerji değişebilir. Toplam potansiyel ama toplam enerji potansiyel artı kinetik değişmez. Çekirdeklerinin kararlılıkları değişmez. Bunlar da değişmenlerimiz. Tamam mı? Peki hocam bir tepkimenin kimyasal olup olmadığını nasıl anlayacağım? Renk değişimiyle, çökelti oluşumuyla, gaz çıkışıyla, iletkenlik değişimiyle, ısı değişimiyle algılayabilirsin. Mesela yaprağa bakıyorsun sararıyor. Ne yaptı? Çürüdü aslında, renk değiştirdi. Buradan kimyasal bir değişim olduğunu anlayabilirsin. Ya da e, ne diyelim, bir tane e, sodyum metalin üzerine su döktün, cos diye gaz çıktı. Gaz çıktığı zaman oradaki gaz çıkışı aslında bir kimyasal değişim olduğunu gösterir. Tamam mı? Bak burada güzel bir örneğimiz var. Diyor ki kimyasal tepkimelerde aşağıdaki özelliklerden hangisinin değişip değişmediğini belirtiniz. Az önce söyledim. Sol tarafa bak, yaz işte. Ya hocam sen yazar mısın? Hadi yazayım. Toplam kütle değişmez arkadaşlar. Değişmezler şöyle gösteriyorum. Toplam elektron sayısı değişmez. Toplam atom sayısı değişmez. Atom türü ve sayısı değişmez. Yani tepkimeye giren atomların türü neyse çıkanların da türü odur ki zaten tepkime denkleştirmenin bunlar temelini oluşturuyor. Tamam mı? Toplam mol sayısı ise değişebilir. Nasıl değişir yani hocam? Bak örnek vereyim sana. N iki A artı üç H ikiden, tamam mı? iki tane N H üç oluşsun. Şimdi katsayılara bakarsan görünmez bir bir var. bir molekül, üç molekül, burada da iki molekül var. Toplamda dört molekül vardı. iki moleküle dönüştü. Molekül sayısı değişti bir kere. Mol sayılar da katsayılarla orantılıdır ki bir sonraki derste zaten bahsedeceğim bunda. Bunun da değiştiğini görmüş oluyorsun. Molekül sayım da değişti. Mol sayım da değişti. Tamam mı? Şimdi kısaca kimyasal tepkime bu. Gelelim bunları denkleştirmeye. Denkleştirirken hani burada bir sürü özellik veriyorum ama aslında temeli şu. Maho kuralı. Maho. Hocam bu ne demek? Bu şu demek. Önce metal, Önce can, sonra canan diyoruz ya. Önce metal, sonra ametal, A metal, ardından hidrojen, en sonsa oksijen. Bu sırayla denkleştirirsin. Önce metal varsa metale denkleştirirsin. Bileşikte mesela denklemi gerektiren bileşikte en fazla atom içeren katsayısını bir kabul edersin. Diğer element ve bileşiklerin katsayıları da buna göre bulunur. Tek atomlu maddelerin işte şunların ya da bileşiklerin başına katsayılı kesirli sayılar yazılmaz. Kesirli sayılar moleküllerin, element moleküllerinin önüne yazılır. Tamam mı? Denkleştirme sırasında elementler en sona bırakılır ki Maho'daki H ve O bunlar element en sona bırakıyoruz. Ee, kesirli sayılarda işlem yapmamak için tepkime uygun katsayılarla çarparak tam sayıya da çevrilebilir. Yani te-, tepkimeyi denkleştirdim. Mesela şuna bakarsam bu denk bir tepkime. Hocam denk olduğunu nereden anladın? E, solda iki tane hidrojen var. Sağda da iki hidrojen var. Solda bir bölü iki ile iki çarparsam bir oksijen yapar. Sağda da bir oksijen var. Denk. Tamam mı? Bazen böyle kesirli işlem yapmak seni yorabilir. Bu yüzden buraya iki ile çarparsan hepsini iki ile çarpmış olursun. iki ile çarptığında iki H iki. Şurada sadeleştirme oldu. bir bölü iki ile iki ile çarparsan bir yapar. O iki, iki H iki. Böyle de yazabilirsin ki bu sana işlem kolaylığı sağlar. Tamam mı? Yine şurada küçük bir iki detay var. Onlara da bakalım. Bakalım denkleştirmeye geçeceğiz sonra. Bileşikte parantezin sağ alt köşesinde indis olarak yazılan rakamlar sadece parantez içinde yer alan atomlara aittir. Mesela M G O H ikideki şu iki sadece şu parantez içinde yazılanlara aittir. iki tane oksijen, iki tane hidrojen demektir. Ama buradaki magnezyumu ifade etmez. Ancak bileşiğin önüne yazılan kaç sayılarsa o bileşikteki atomların tamamına aittir. Yani sen tuttun şuraya yazarsan ikiyi, tamam mı? Şöyle. O zaman bu iki aslında hepsinin ikisidir. Tamam mı? Şuradaki yalnız bununken baştaki iki ise neymiş? Alayınınmış. Okey. Kimyasal tepkimede reaktiflerin yüklerinin toplamı ürünlerin yüklemi toplamına eşittir. Çünkü toplam elektrik yükü korunur. Tamam. Hocam çok bahsettin. Hadi biraz da icraat görelim senden. Nasıl denkleştirecekmişiz? Hadi bir bakalım. Gel buraya. Örnek iki. Tepkimeleri denkleştirin diyor. Tamam mı? Sol tarafta alüminyum bir tane. Sağ tarafta da alüminyum bir tane. Sağ tarafta üç tane klor var. Sol tarafta bir tane klor var. Şunun başına üç yazarsam solda da üç klor oldu. Solda üç hidrojen var. Sağda kaç hidrojen var? iki hidrojen var. Elementel moleküllerin başına kesirli sayı yazabilirdik. üç bölü iki yazarsam ikiler sadeleşir. üç hidrojen eder. Bunu denkleştirdik mi? Denkleştirdik. Tamam mı? Gelelim ikiye. Solda K bir, sağda K bir. Solda C L bir, sağda C L bir. Solda oksijen üç, sağda oksijen iki. Başına üç bölü iki yazarsak kesirli sayı yazabiliriz. Bize de en küçük tam sayılarla da demiyor. Hani bazen soruda da en küçük tam sayılarla der. En küçük tam sayılarla olursa bu şekilde kesirli bir şekilde denkleştirdiniz. Daha sonra hepsini iki ile çarparsın. Tam sayıya çevirirsin. Bu da bir yöntem. üç.
Şimdi bunu ne yapacağız hocam? Solda üç karbon var. Sağda da üç karbon olması lazım. Solda şimdi karbonları hallettik ama hani kural şu ya. Kural derken yani kolaylık. Metal, ametal, hidrojen, oksijen. Metal yok şurada. O zaman ametali denkleştirdim, karbonu. Sonra hidrojen. Solda sekiz hidrojen var. Sağda da sekiz hidrojen olması için başına dört yazdım. En son oksijenleri yazıyorum. Zaten sağda ve soldaki oksijen sayıları eşitse tepkime her zaman denk demektir. üç çarpı ikiden altı oksijen burada var. dört çarpı birden dört oksijen de burada. Toplam on oksijen var. Solda da on oksijen olabilmesi için başına iki yazacağım. Tamam mı? Bir alta gel. Metal yok. Ametal olan karbondan başla. Solda altı karbon var. Tamam mı? Buraya getirdim, altı yazdım. Solda on iki hidrojen var. Şuraya da altı yazdığım zaman on iki oldu. Sağda altı çarpı ikiden on iki oksijen burada. altı çarpı birden toplam altı oksijen de burada. on sekiz oksijen var sağda. Solda da on sekiz oksijen olacak. Bak. Şunun başına bir aldık. altısı burada on sekizin. Geriye kaldı on iki. Şuranın da on sekiz olabilmesi için, yani toplamın on sekiz olabilmesi için başına altı yazarsak on iki artı altıdan on sekiz yapar. E bunu da denkleştirdik. Çok güzel. Beşinci örneğimiz. Soldaki karbon var. Sağda iki yazdığım zaman karbon sayıları eşitlendi. Solda beş burada, bir burada, toplam altı hidrojen var. Sağda da altı hidrojen olabilmesi için başına üç yazdım. Sağda iki çarpı dörtten dört oksijen, üç çarpı birden üç oksijen, toplamda yedi oksijen var. Sola geliyorum. Bir oksijen burada. Şurada da iki oksijen var. Şunun başına beş bölü yo üç mü yazalım? üç yazarsam üç çarpı ikiden altı oksijen yapar. Bir burada vardı. altı da burada, yedi oldu mu? Evet oldu. Bunu da denkleştirdik. Tamam. Olay bu. Örnek üçe gelelim. Yine denkleştirme yapacağız ama sadece denkleştirmeyle kalmıyor. Bu kez denk vermiş ya. Denk vermiş. Şu maddenin birini x demiş. X'leri bul diyor. Buluruz. İşimiz bu değil mi? Nasıl bulacağız hocam? Tepkime denk. Soldaki atom sayısı sağdaki atom sayısına eşit olacak. Kimyasal tepkimelerde atom sayıları korunur demiştik. Solda iki demir var. Sağda da iki demir var. Gitti. Solda üç karbon var. Sağda karbon yok. Katsayısı üç. Şuraya bir tane karbon yazarsam üç çarpı birden üç karbon oldu. Solda üç çarpı ikiden altı oksijen var. Pardon, sağda altı oksijen var. Solda da üç oksijen var. altı oksijen olabilmesi için şuraya üç yazarım. Zaten bir de şurada çarpı üç var ya. üç C O. Evet, üç üç daha altı oksijen yaptı. Denkleştirdim mi? Denkleştirdim. X'im neymiş o zaman? C O'ymuş. Tamam. Geliyoruz ikiye. Solda magnezyum var. Sağda yok. O zaman X'te bir kere magnezyum var. Solda bir oksijen var. Şurada da bir oksijen var. Tamam mı? Solda iki hidrojen var. Sağda iki hidrojen var. Solda ise iki hidro, e, hidrojen var. Solda şurada S O dört var. Bu tarafta S O dört var mı? Yok. O zaman M G S O dört olacak X'in. Tamam mı? Üçüncü örnek.
Şimdi solda klor var beş tane. Sağda da beş tane klor var. Klorları salladık. Devam ediyorum. Solda üç çarpı ikiden altı tane iyot var. Sağda da altı tane iyot olabilmesi için X'in içinde bir kere bir tane iyot olması lazım. Çünkü katsayısı altı. bir yazdığımda altı iyot demek bu. Sağda e, altı hidrojen var. Solda da altı hidrojen var. Okey. Solda üç çarpı beşten beş oksijen burada. üç çarpı birden üç oksijen burada. on beş, e, on beş, on sekiz oksijen var. Sağda da on sekiz oksijen olabilmesi için altıyı kaçla çarparsak on sekiz yapar? üç. E, X'in I O üçmüş. Bitti mi? Bitmedi. Yük denkliğini de sağlamam lazım. Elektron sayıları toplamda korunur demiştik. Bak burada beş çarpı birden eksi beş yüküm. Sağ tarafta beş çarpı birden eksi beş. Ama bir de altı çarpı artı birden artı altı var. Toplarsak sağ tarafa artı bir yapıyor. Sol tarafta eksi beş. Şuraya eksi bir yazarsam altı çarpı eksi birden artı altı da buradan eksi, eksi altı da buradan gelir. Bu eksi altı ile bu artı altı birbirine götürür. Sol taraftaki eksi beş, sağ tarafta da iki, iki de eksi beş olur. He, demek ki elektron yüklüğünü böyle sağlarız. X'imiz I O üç iyonuymuş. Tamam mı? on bire bak. on birinci soruyu da böyle yapacaksın. on bir diyorum. dördüncü soru. Bu dördüncü soruyu da böyle yapacaksın. Solda on tane krom var. Sağda da beş çarpı ikiden on krom var. Kromları salladım. Solda mangan yok. Sağda altı tane mangan var. E şurada da zaten X'in önünde altı olduğuna göre X'de bir kere mangan olacak. Tamam mı? Solda on bir çarpı ikiden yirmi iki hidrojen var. Sağda da yirmi iki hidrojen var. Okey. Solda on bir çarpı birden on bir oksijen var. Sağda beş çarpı yediden otuz beş oksijen var. Kaç oksijen eksik? yirmi dört oksijen eksik. X'in katsayısı altı. yirmi dört oksijen olabilmesi için şuraya O dört yazıyorum. dört çarpı altıdan yirmi dört oldu. Tamam mı? Şimdi maddeyi bulduk. Bir de yüküne bakacağız. on çarpı artı üçten burası artı otuz. Tamam mı? Buraya bakıyorsun. beş çarpı eksi ikiden eksi on. altı çarpı ikiden artı on iki. Artı yirmi iki. Baktığın zaman artı otuz dört. Eksi onla topla eksi yirmi dört mi yapıyor? Eksi yirmi dört. Şimdi pardon artı yirmi dört. Sol tarafa artı yirmi dört yapabiliriz. Nasıl? Şunun yükünü eksi bir yapsak altı çarpı eksi birden eksi altı yapar. Artı otuzla toplarsam bu da artı yirmi dört yapar. Denkleştirdik mi? Denkleştirdik. O zaman x'imiz dördüncü soruda M N O dört eksiymiş. Tamam mı? Geliyoruz beşinci ve son sorumuza. Şimdi solda üç karbon var. Sağda da üç karbon var. Solda krom yok. Bak sağda iki tane var. Demek ki X'te bir kere krom olacak. Kaç tane? iki tane. Katsayım bir olduğundan dolayı C R iki yazıyorum. Tamam mı? Solda sekiz hidrojen var. Sağda da e, kaç hidrojen var? Yok pardon sekiz burada. dört çarpı iki kaç yapar? on iki. on iki de burada toplam yirmi hidrojen var. Sağda da altı hidrojen buradan. on dört hidrojen de dört çarpı iki çarpı yedi, yediden on dört. yirmiye yirmi hidrojen var. Hidrojenler eşit. Oksijenlere bakıyorum. üç çarpı birden üç oksijen burada. yedi çarpı birden yedi oksijen de burada. Toplamda on oksijen var. Solda ise üç çarpı birden üç oksijen var. yedi oksijen, on oksijen olabilmesi için toplamda yedi oksijene daha ihtiyacım var. He, X'im C R iki O yediymiş o zaman, tamam mı? Yüklerine bak sonra. Üzerinde hiçbir şey yok. Yük sıfır. sekiz çarpı artı birden artı sekiz yüküm. Buraya geliyorum. Burada zaten yük sıfır. Üzerinde bir şey yazmıyor. iki çarpı üçten artı altı. E şuranın toplam yükün eşit olabilmesi için eksi iki yazarsam eksi iki ile artı sekizi toplarsan artı altı yapar. Eşit eşit olur. Demek ki buradaki x'in de şuymuş. Tamam mı? Denkleştirmeleri böyle yaptık. Gelelim dördüncü soruya. Bu ne demiş bize? X ve Y aralarında gerçekleşen tepkimelerde Z ve T oluşmaktadır. Tepkimeye ait mol sayısı zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar bakın, böyle bir grafikte başlangıçta olanlar tepkimeye girenlerdir. Bak sıfır noktasında. Gel buraya sıfır noktasında. Başlangıçta olanlar nerede var? Şu başlangıçta varmış bir miktar. Tepkimeyle işte ne kadar varmış? sıfır virgül dört mol varmış. sıfır virgül iki mole kadar düşmüş. Bak başlangıçta X var. sıfır virgül dörtten sıfır virgül ikiye kadar düştüğüne göre sıfır virgül iki mol harcanmış. Şurada ise Y'miz sıfır virgül sekiz molmuş. Ta sıfıra kadar inmiş. Bitmiş yani. Demek ki Y de girenlerde. Tamam mı? Sonra okla tepkimemizi kuruyoruz. İlk başta sıfır sonradan oluşuyorsa demek ki bu ürün. Z'ye baktığın zaman sıfırdan dört oluşmuş. sıfır virgül dört mol Z oluşmuş. T de yine sıfırdan altı noktasına gelmiş. Tamam mı? O da sıfır virgül altı mol. Hocam bunu yaptık, ne yapacağız sonra? Sonra sadeleştireceksin. Hepsini sıfır ikiye bölsen. Tamam mı? sıfır ikiye böldün. Katsayısını yazın. Aslında senin tepkimen bu. Bir yanlış o zaman. Tepkime tam verimle gerçekleşmiştir. Bu bilgiyi daha önce sana vermiştim. Eğer bir tepkimede en az bir tane biten madde varsa bu, bu tür tepkimelere tam verimli tepkime diyorduk. Doğru. Toplam mol sayısı azalmıştır diyor. bir artı dörtten beş molde, iki artı üçten yine beş mol. Mol sayılarımız aynı mı? Aynı. Yanlış. Azalmıştır ifadesi. Cevabımız yalnız iki doğru olacak. Tamam. Burayı da geçiyoruz. Örneklerimiz buydu. Şurada birkaç tane küçük bilgi daha vereceğim. Çok küçük ama öncüllü sorularda çok işine yarayacak. Mesela homojen tepkime ifadesini duyarsın. Homojen tepkime demek tepkimedeki maddelerin fiziksel hallerinin hepsi aynı demek. Tek görünüm demek. Hepsinin gaz olması homojendir. En az bir tanesi farklıysa o zaman o tür tepkimelere homojen tepkime demezsin, heterojen tepkime dersin. Örneğin şurada olduğu gibi. Ya hocam biri farklı ne olacak ki? Hayır. Biri farklı olsa da sen ona heterojen tepkime diyeceksin, tamam mı?
Endotermik ve egzotermik. Daha önce bu terimleri söylemiştim. Endotermik demek ısı alarak gerçekleşen tepkimeler. Isı aldığından dolayı ısı girenler tarafına yazılır. İster böyle ısı diye yazılır, ister Q diye yazılır veya işte elli beş yüz kilojül diye olarak da yazılır. Fark etmez. Tamam. Hatta A Y T'de göreceksin. Delta H eşittir artı kırk sallıyorum. Buradaki delta H'da entalpi ki A Y T'de mezunsan biliyorsundur. Gerçi on, sınav hazırlanıyor. on birinci sınıf konusu her harekette duymuş olman lazım. Bunların hepsi endotermik demek. Egzotermik ise egzo. Egzo, araba egzozundan aklına gelsin. Egzoz atar değil mi? Bu da ısı atıyor. Isı açığa çıkaran tepkimeler. Isı çıkıyorsa ister böyle ısı yazsın veya ister şuraya art, artı beş yüz yazsın fark etmez. İster Q yazsın ya da delta H eşittir eksi beş yüz kilojül desin. Buradaki delta H'ın neymiş? Entalpiymiş. A Y T'den biliyormuşum veya bileceksin. Eksi demesi ısı açığa çıktığı anlamına gelir. Matematikteki eksi değil. Bu, bu buradaki endotermik ve egzotermikteki eksi ısı alınmış ya da verilmiş ifadesine gelir. Artı ise ısı almışız, eksi ise ısı vermişizdir. Tamam mı? Burada örneklerimiz var. O örnekleri de çözerek dersimizi noktalayacağız. Bak şimdi buraya. Örnek beş. Aşağıda verilen tepkimeleri endotermik, egzotermik, homojen ve heterojen tepkime olarak sınıflandır. Şimdi ısı alıyor. Girenlerde ise endo. Endo dedim. Homojen mi heterojen mi? Fiziksel hallerine bak. Gaz, gaz, gaz. Homo yazdım. Homojen. İkinci örnek. Bak ısı gire, yine girenlerde. Girenlerde olduğundan dolayı endotermik. Fiziksel hale gaz, gaz. Şurada katı var. He, en az bir tane farklılık varsa heterojendi. Heterojen tepkime bu. Üçüncü soru. Isı nerede? Q olarak da yazılabilir demiştim. Ürünlerde. Ürünlerde ise ısı atmış. Egzoz gibi çıkarmış. Egzotermik. Egzotermik. Fiziksel hallerinde bir tane farklılık var. Katı var. O zaman heterojen görünüm. dört. Enerji nerede? Girenlerde. Girenlerde ise endotermik. Fiziksel halleri sıvı ve gaz farklı olduğundan dolayı heterojen. Beşinci soru. Enerji nerede? Sağ tarafta Q olarak çıkmış. O zaman egzo atılmış. Egzotermik. Fiziksel halleri hepsi suda olduğundan dolayı homojen de bir fiziksel hal vardır diyoruz. Tamam. Bu dersimizi burada noktalayacağım. Bir sonraki videoda ise tepkime türlerine geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Hadi görüşmek üzere.